Resim-iş, müzik ve beden eğitimi dersleri kaldırılıyor. Pilot okullardan biri olan Ankara Yenimahalle Demetevler Emin Sağlamer İlköğretim Okulu'na TTK'dan gelen bir resmi yazıda, Mart 2005, yeni müfredata göre derslerin dağılımı yer aldı, bakınız Ek Talim ve Terbiye Kurulu'nun önerisi. Bu çizelgeye göre 4-8 sınıflarda artık müzik dersi yapılmayacağı, sadece ilkokul 1-2-3 sınıfta sınıf öğretmeni tarafından okutulan müzik dersi saati programa konulacağı belirtilmektedir. Buna ilişkin bir görüş isteniyor, ama sadece sınıf öğretmenlerinden görüş isteniyordu. Müzik öğretmenlerinin artık adı yok. Yeni yazıya göre, Türkçe ders saati 4'e indirilip İngilizce ile eşitlendi. Pilot okulun Türkçe öğretmenlerine göre dilbilgisi konuları ilkokul sınıflarında kaldırıldı. Harften başlatılan okuma yazma öğretimi pilot okullarında ders yılı başından beri uygulanmaktadır. Çizelgede ana seçmeli dersler adı altında 3 ders görünmektedir. Bilgisayar, İlkokul 1-2-3, 1 saat ve 4-5-6-7-8. Sınıf, 3 saat. Sanat etkinlikleri, drama, tiyatro, halk oyunları, enstrüman, resim, fotoğrafçılık, heykel ve B 1-2-3, 1 saat ve 4-5-6-7-8. Sınıf, 3 saat. Spor etkinlikleri, güreş, futbol, basketbol, satranç vb. Saatleri yukarıdakilerle aynı. Görüldüğü gibi ilköğretim çağındaki çocuğa güreş dersi getiriliyor. Bu üç ana seçmeli dersten birini alan diğerlerini alamaz denilmektedir. Yani 3 saat bilgisayar dersine giren çocuk sanat ve spor etkinliklerinin hiçbirini alamaz. Enstrüman sözcüğüne açıklık getirelim. Bireysel seçmeli çalgı dersi kastedilmektedir. Toplu yapılan müzik dersi bitti demektir. Çocuk istediği çalgının dersini okul dışında alabilecektir. Tebliğler dergisinin Şubat 2005 sayısında eğitsel kolların kaldırıldığı, yerine sivil toplum örgütlerinin kulüp faaliyetlerine katılma geldiği duyurulmuştu. Bununla okulda koro ve orkestra grupları oluşturmakta bitmişti. Peki ulus gençliği ne olacak? Atatürk şarkılarını, Cumhuriyet marşlarını kim söyleyecek? 1968 müfredatında müzik dersinin amaçları bölümünde ulusal şarkı dağarcığı oluşturmak yazardı. Bu bilinçle öğretmenlik yapılırdı. Van'daki çocukla Edirne'deki çocuğa aynı şarkılar öğretilirdi, bir araya geldiklerinde birlikte söyleyecekleri ortak şarkıları olsun istenirdi. Artık ulusal şarkı dağarcığı oluşmayacak, İstiklal Marşı, 10 Yıl Marşı, Gençlik Marşı, Atatürk Gençleri, 23 Nisan şarkıları, türkülerimiz, evrensel çocuk şarkıları. Cumhuriyetimizin ve ulusal birliğimizin temelinde müzik öğretmenlerinin harcı vardır, emeği vardır. Bu harç yok edilmek istenmektedir.